Selam arkadaşlar. İlk önce ben bunun yani sevdim sevmediklerimin çalmasını yapmıştım. Şimdi yiyeceğim veya yiyemeyeceklerimin çalmasını yapacağım. <coughs> İkisi de birden 7'ye kadar arkadaşlar böyle kağıdı, yani kağıda mı yenecek bu? Kağıda yenmez. O yüzden ki yemeyeceklerimin arasına attım direkt. Şey, hiç yemeyeceğim arkadaşlar. Yemem yani. 2 direkt iç atacaklarımdan ikinci kağıda. Aa, bu atacaklarımdan birinci kağıda bu arkadaş. Yemem bunu. Ya of, küflü peynir arkadaş hep kötü geliyor. Kedi maması. Ya atacağım ben bunu. Lazanya. Güzel. 4 güzel. Bakın yediklerinden ilk dördüme girdi. Sosis. Sevmem ama yerim, 3 diyorum o yiyeceklerimden. Taco, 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 taco yiyeceklerimden 5. sırada taco geldi. Çilek yiyeceklerimden ikinci sırada tabii ki. Vazgeçilmez. Hamburger tabii ki yiyeceklerimden birinci sırada her zaman biliyorsunuz. Küflü ekmek asla yemem. Yemeyeceklerim yedinci sırada bu. <coughs> Çikolatalı pasta yiyeceklerimden altıncı. Ve bilmiyorum ne bilmiyorum, 6 oydan atlak atacaklarımdan ve herhalde bu şey fasulye gibi bir şey, o yüzden 7 diyeceğim. Görüşmek üzere, kendinize bakın.